Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber mükemmel bir kutu açılımına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır kutu açılımı çok geliyordu arkadaşlar. Bu zamanlar çok kutu açılımları geliyor. Ama en çok Brawl Pass videolarımız falan geliyordu. Bugün de arkadaşlar, bugün her zaman gibi kutu açılımı. Evet, kaçıncı kutu açılımına geldik bilmiyorum. Hemen başlayalım. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hemen göstereyim ödüllerimizi. İlk öncelikle şurada elli güç puanı Dynamike, elli altın ve savaş kutumuz var. Şuradakileri de sayayım. Savaş kutusu, büyük kutu, elli altın, büyük kutu, savaş kutusu, büyük kutu, mega kutu, büyük kutu, savaş kutusu, büyük kutu, on elmas, büyük kutu, savaş kutusu, büyük kutu, elli altın, büyük kutu ve savaş kutu. Mega kutu arkadaşlar, yanlış söyledim. <laughs> Burada da arkadaşlar bir tane güç puanımız var. Hemen başlayalım. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Aslında üsttekileri en sonda versem iyi olur. Hadi başlayalım bakalım. İlk başta gereksiz olanları mı alsam ya? Ya da boş ver. Savaş kutusuyla başlasın kutu açılımımız. Evet, Shelly ve mister P çıktı ve bir şey çıkmıyor. Hemen açıyoruz. yetmiş beş. Jessie ve Poco bir şey çıkmıyor. Açıyorum elli bir. Rosa, Shelly, Barley çıkmadı. Ba- evet açıyorum elli altın, Colt ve Barley çıkıyor savaş kutusundan. Şimdi büyük kutumuzu açıyoruz. elli bir yazdı. Carl, Shelly, mister P. Arkadaşlar mega kutuları en son yapacağız. Büyük kutu açıyoruz. elli üç. Brock, Shelly ve Barley. Savaş kutu basıyoruz. yirmi iki çıktı, mister P ve Colt'a da çıktı. on üçüncü kademedeki hemen açıyoruz. elli üç. Jessie, Shelly ve Jackie. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor. Hemen eve kırk üç elmasımız oldu. Elmas aldık. on beş at bastım altmış dokuz. Nita ve mister P çok az çıktı. Şimdi hemen savaş kutumuzu açtık ve on üç Poco ve Daryl'a çıkıyor. Hemen on yedinci kademedeki açıyoruz büyük kutumuzu, elli yedi Brock ve Jessie çıkıyor. elli hemen altınımızı alıyoruz ve hemen büyük kutu altmış Bull ve Colt'a çıkıyor. Ve mega kutularımıza geldik. Kapattım ben gözlerimi, açtım. Kaç yazdı? beş ya. En şanssız kutu açılımı mı yoksa ya bu? Ve şimdi son mega kutumuz. Bastım, gözüm kapalı. altı. Evet. Son saniyede bir karakter. altı yazdı arkadaşlar.
Arkadaşlar bakalım. Rico! Güzel. En azından karakter çıktı. Uzun zamandır bir de kutu açılımlarımızda karakter çıkmıyor. Rico çıkıyor. Yaşasın. Şimdi güç puanını şöyle Rico'ya verelim arkadaşlar. Ve Dynamike. İki karakter var bu videomuzda. elli. Son olarak da savaş kutumuzu açalım şuradan. Bum. Ya buradan da bir şey çıkmıyor. Neyse şimdi de şu önceki sezondaki şuna verelim. Kime verelim? Brock'a verelim. Brock'a. Bir de arkadaşlar Dynamike'la bir maç atalım. Arkadaşlar dur. Yeni gelen map'te oynayacağım. Bu arada arkadaşlar vallahi abonelerimiz çok fena düştü. Ama inşallah artar. Tip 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 tip. Kavga etmeyin. Naruto. Naruto kimdir ya? Ben de kazanacağım ya. İçimden bir şöyle diyor. Zaten kazanırım. Bir rütbelik şeyle oynuyorum. Tabii kazanacağım. Bu arada arkadaşlar bugün de günümüzün sorusu şu olsun. En sevdiğiniz karakter kim? Ve ilk max yaptığınız karakter kim? Ben hemen söyleyeyim. Benim en sevdiğim karakter ilk önce Buzz, bir de Stu, bir de şey arkadaşlar Edgar'ı seviyorum. İlk max yaptığım karakter ise Rico. Az önce bize çıkan karakter Rico. Bum. Bitti, yaşasın. dört kilim var. Gelin bir de şeyle atalım ya. Rico. Rico seçtik ve hadi başlayalım ya. Arkadaşlar bu arada yeni sezon açıldı. Artık sizden gelen görevleri yapacağız. Bana görev yazın artık yorumlardan. Mesela rastgele videoma yaz. Bu kadar e, kill al bu karakterle. Mesela bir karakterle bu kadar kill al falan filan da ben de yapayım. Ama arkadaşlar lütfen taş falan istemeyiz. Biz zaten zor taşlarımızı alıp Brawl Pass istiyoruz. İşte Brawl Pass alıyoruz. Ama siz gene de bilirsiniz.
Evet, şanslı. Oha, o kim? Mücadeleci koltuğu mu? Bu arada arkadaşlar şimdi bir hesabıma ben soyguncu koltuğu aldım. Ve şimdi o hesaba gideceğim ve size onu görün istiyorum. Vur bakalım. Hani vardı ya, vur bana. <laughs> Hadi neyse ortaya gidelim. Evet. Selamun aleyküm. Kimse yok mu? Arkadaşlar bu arada bir kişi daha alırsam altı kilo mu olacak? Ula neredesiniz? Aha orada gördüm seni. Durun. Sinsi sinsi. <laughs> Geberttim. Evet. altı kill Y B J'nin yapamadığı şeyi ben yaptım. Oha. Ve arkadaşlar şimdi hemen o hesaba geçiyorum. Hemen iki dakika durun. Geliyoruz. Ve arkadaşlar işte soyguncu koltuğumuz. Arkadaşlar ben ilk öncelikle bir şeyini sevmedim. Kolt neden kel? Bir de kafasında bant var, bant. Her tarafında bir yerde bant var. Ama kostüm ona rağmen çok güzel arkadaşlar. Siz bu kostümü beğendiniz mi? Evet, çok güzel ya. Bir de altın silahlı. Neyse kulüpten ne gelmiş? Geçmiş olsun Ahmet Eren abi. He arkadaşlar Fatih yazmış bunda. Arkadaşlar bu arada artık size kötü bir haber. Benim iki tane videomda da olan abilerim var ya, onlar koronaya bulaştı arkadaşlar. Ben de çok üzgünüm. Ama arkadaşlar bu şeyimizde onlar için iyilik yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar. Neyse görüşürüz. Bay bay.